Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir yaşlı teyze yani neyse ona sorular soracağım. Röportaj yapacağım. Efendim, siz kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız?
Ben 97 yaşındayım.
Tamam. Korona için ne yapıyorsunuz? Bu virüs geçebilir mi sizce?
Ya?
Bu koronavirüsü geçebilir mi?
He. Çay. Evet. Çay.
Peki bize mani söyler misiniz? Mani söyler misiniz?
Adı mı?
Mani.
Namı ne? Ah, mani.
Hı hı.
Söyleyeyim. Nasıl mani söyleyeyim sana? Dur hele. Ha. Ah. Ay doğar sinek gibi. Yani
Tamam, teşekkür ederiz. Yok. Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Tamam. Evet, şimdi de benim babama gidiyorum. Babamı çekeceğim.
Ha, çek çek. Çektin mi?
Yok, babama da çekeyim. Babamı. Çektim. Baba.
Efendim?
Korona için nasıl önlemler alıyorsunuz?
Sık sık elimizi yıkıyoruz.
Evet.
Maske takıyoruz.
Karanlık gözükmüyor. Heh. Tamam, başka?
Maske takıyoruz. Ellerimizi yıkıyoruz. Kıyafetlerimizi değiştiriyoruz.
Şu anda balkonda neden? Balkondan koronavirüs gelmez mi diyorsunuz? Tamam. Görüşürüz. El sallayın kameraya.